Ülkemizin saygın sanayi kuruluşları arasında yer alan Asaş Filtre Sanayi bünyesindeki Asaş Spor Futbol ve Voleybol Okulları 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'na sporcularıyla katılarak etkinliklere damga vurdu. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı Asaş Spor Futbol ve Voleybol Okulu'nun pırıl pırıl öğrencileriyle birlikte büyük bir coşkuyla kutladılar. İskenderun'da düzenlenen Fener Alayı'na katılan minik sporcular yüzlerindeki gülümseme ve bayrak sevgisiyle geleceğe olan inancı bir kez daha pekiştirdi. Asaş Filtre Sanayi Yönetim Kurulu Başkanı Zeki Göçmen, Asaş Spor Okullarında eğitim gören tüm sporcuların ve gençlerin 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramlarını kutladı.